Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir rulet videosuyla sizlerle birlikteyim.
I've, you know, it, it looks like in my, in my, in my car, it looks like it's gonna be
Şöyle zamanımın yettiği kadar birinci sütunu alaraktan oyuna başlayacağım. Neden birinci sütun? yirmi beş dört attı.
no red twenty-five.
Ee, bu sebeple tekrardan gelebilir diye şöyle ufaktan bir bahis aldık.
But close and lucky strike.
Takipçi kasasıyla sizlerle birlikteyiz.
fourteen is gonna be bringing down.
Umarım iyisinizdir, keyfiniz de yerinizdedir.
Three lucky numbers is gonna be zero, seven hundred two,
Bir tık e, üstümde yorgunluk, halsizlik var. Çünkü sabahtan beri rulet oynuyorum ve yorgun hissediyorum. Bir de erken kalktık. Bu ne be? Köpek otuz bir geldi. Güzel, tatlı. Evet efendim, bol gıybetli, bol dedikodulu.
thirty-one North section winners.
Ulan ne oldu, kafayı yedi şey.
Joel seven, Joel Gianna five winners.
Üst taraf sayıları göremiyorum. Tekrardan bir birinci sütun.
That's our
Şöyle bir içimden bir on üç otuz üç de geçmedi değil ama.
We do have autoplay
Arkadaşlar e, yaptığınız iyi kötü yorumlar için çok teşekkür ederim.
there.
Fakat e, bundan sonra şöyle yapmaya karar verdim.
We start a new lightning round. Let's close the lucky strikes.
Biliyorsunuz ki normalde herkes videolarda bu kadar rahat olamıyor.
Two lucky numbers. thirty-two and thirty-three, hundred thirty-three team.
İşte hani sadece video odaklanıyor. Ben de dahil. Bundan sonra bir sonraki videomuzda lütfen e, yoruma şu şekilde sorular yazın. Ne attı? on dokuz. Olur, yeriz. Şimdi otuz üç atabilir diye düşünüyorum. Bu arada düzeldi ekranda.
Start with nineteen red and eleven six winners.
otuz üç tek. Bir de otuz üç çevresini alalım.
Square
Böyle ruletle alakalı en kazık soru soran arkadaşa ödül vereceğim.
number two and
Hatta üç kişiye ödül vereceğim.
still not verifying numbers.
beş yüzer T L olacak şekilde. Bu videoda iki kişiye beş yüz T L bir çekilişimiz var.
You have to ask your casino live support.
Ee, akşam açıklanır büyük ihtimalle, bilginiz olsun.
Ask your casino live support. You know, lightning roulette is not the place to ask why are your withdrawals not verified.
Kanala abone ol, videoyu beğen, yorum yap şeklinde. Ee, işte hani rulette birbirini seven sayılar gerçekten var mı gibi, bilginiz olsun.
This is just a game. Support in your casino. Two lucky numbers are fourteen, fifteen, seventeen, two hundred nineteen.
Bu tarz sorular sorabilirsiniz. Videonun içerisinde hem onu cevaplayacağım, hem oyunumu oynayacağım, hem de sizin işte merak ettiklerinizi gidereceğiz bu şekilde. Daha sağlıklı olur diye düşündüm. on sekiz geldi. on sekizde az varız köşesinde. on yedi yirmi atabilir diye düşünüyorum ya.
eighteen red.
Şöyle alalım.
I will make eleven eighteen
Bir de birer komşudan şöyle yanlarına öyle dağıttıralım.
thousand six hundred Enjoy
Ya en azından e, bu sefer toksik yorumlara maruz kalmam diye düşündüm. Bu arada Instagram adresim de videonun alt kısmında yer alıyor, bilginiz olsun. Bana oradan ulaşabilirsiniz.
I'm just looking forward to going home and playing some some uh, Genshin Impact and Path of Exile.
oynadığım önerimse de videonun yorum kısmında sabit bir şekilde duruyor. Hodri meydan davrandım çünkü güvendiğim yer on yedi yirmi.
Let's close the lightning strike.
Bu arada masaya girerken de uzun zamandır masayı izliyorum. O şekilde davranıyorum zaten, bilginiz olsun.
Two lucky numbers, uh, two and thirty-four, three x thirty-five.
Sakın iki gelme, ağlarım. otuz beşe bak. Kaçtır? Ee, iki gündür rulet masasına giriyorum. Abi girdiğim gibi bin x, beş bin x güzel.
After winning
Tatlısın.
red North section, go with seven
Bir tık sanki internetim cebelleşiyor. Niye böyle oldu?
team
Ee, on yedi ve otuz bir alacağım. otuz dört arkası otuz bir veyahut da e, şey gelebilir. on yedi gelebilir. Tekrardan birer komşudan şöyle dağıtıyorum kenarlara, köşelere.
we have zero, two, five, eleven, ten, Seven as well. Shiny
Yani arkadaşlar en kazık soruyu sor, yarın videoda olsun. İşte isminizle birlikte.
All right, for the next Let's close on lightning strikes.
Normalde bu tarz videolar pek fazla bir kere yaptık. O da Sweet Bonanza ile alakalıydı.
Looks like the
İşte hani Sweet Bonanza'da gerçekten e, merdiven taktiği işe yarıyor mu?
We got two lightning numbers. They are nine and five numbers five three with fifty times.
Zart zurt zort.
Good luck.
dokuz olur lan köpek. Köpek. Bu arada şu bu arada kelimesinden nefret ediyorum ama şey cümleye gireceğim ya. Ay yirmi attı. Güzel varmışız. O zaman bir beş ve katları gelir ya.
And the winner of the the black five winners.
Lütfen Instagram'dan sesli teyit istediğinizde bana öde lan köpek der misiniz demeyin arkadaşlar.
Number
Şey yapmayın ne olur yani.
one bets are open.
<laughs> Saçmalamayın.
A control.
Lütfen.
Let's our best incredible wins.
Lütfen. Evet hadi bakalım. Şöyle bir
Towards level so we can start the new lightning round.
cugara vakti.
Sounds about right.
<laughs>
The bets are closed on lightning strikes.
Kasa da düşüktü. Ne olacak bilmiyorum.
The fifteen going to be down. Five lightning numbers.
Ay beş ya da on beş çok tatlı olur lan köpek.
Four, five, fifteen, fifteen, thirty-two. The hard place for the four, five, fifteen, thirty-two.
Köpe on beş olmaz da beş tatlı olabilir abi. Mükemmelsin. Bu kadarsın. Benden de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
And another new.
Bay bay.